Ne zaman başlayacak?
Yaklaş, yere dökülmesin, tamam mı buraya? Al bisküvini. 1, 2, 3. Tepsiye dök, gel yaklaş iyice.
Yapıştır Ege.
Haydi oğlum. Bravo Ege. 2. Üçüncüye başladın.
Hadi Ege, 18 saniye.
Hadi son 15.
Aferin Ege. Bravo Ege. Yut ama. <laughs>
Hadi be.
Hadi be.
Ah be.
Aferin.
Tebrikler Ege'cim.
Ama aferin sana, iyiydi.
Direkten döndük oğlum, bravo.
Bravo. İyi misin? Güzel miydi? <laughs> Ay.